Siz. Ulan küçücük bir hayalimiz vardı. Onu da etmek için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Bu adamlar o bahçeyi adam etmek için ne kadar uğraştılar biliyor musun sen?
Beni ırgalamaz aga. O senetin altına imza atmadan önce düşüneceklerdi.
Borç benim borcum. Parayı ben ödeyeceğim.
Neyle? Sende benim için değerli tek bir şey vardı. Onu da yakında alacağım. Başka bir şey kalmadı artık.
Sen Anka'yı anca rüyanda görürsün.
Kim Anka'dan bahsediyor oğlum? Ben Selin'den bahsediyorum.
Ulan senin.
Çekil, çekil. Ayrılın lan, ayrılın. Yeter ulan manyaklar. Ayrıl, ayrıl lan. Ne yapıyorsunuz lan siz? Eşkıyalar. Her Allah'ın günü kavga gürültü. Nedir lan bu okulun sizden çektiği? Ama bitti artık. Sizin uslanmaya niyetiniz yok. Buraya kadar. Hepiniz disipline gidiyorsunuz. Bundan sonra değil Mahir hocanız, Feriştah gelse kurtaramaz lan sizi. Benim adım da Celal'se bu okulda barındırmayacağım lan sizi. Kendinize başka bir okul bulun. Dersaadet Lisesi ile olan ilişkiniz artık bitmiştir.